Herkese merhaba. Bugün sizlere Lancia markasının elektrikli Ypsilon modelini tanıtacağım. İlk olarak aracın tasarımına baktığımızda ön bölümde üç adet L E D şerit ile karşılaşıyoruz. Çizgilerin kesiştiği noktada bir Lancia logosu bulunmuyor fakat kaputun ucunda büyük harflerle Lancia yazısı yer alıyor. Arkada yatay Y deseninin entegre edildiği yuvarlak stop lambaları karşımıza çıkıyor. Aracın C sütununa da arka kapı kolları entegre edilmiş. Teknik verilere baktığımızda yüz elli altı beygir elektromotor elli bir kilowatt kapasiteli bataryadan güç alıyor. Bu veriler sayesinde dört yüz üç kilometre menzil vaat eden Ypsilon, yüzde yirmiden seksene şarjını yirmi dört dakikada tamamlıyor. Aracın yüksekliği bir nokta kırk dört metre, uzunluğu dört nokta sıfır sekiz metre ve genişliği ise bir nokta yetmiş altı metre olarak karşımıza çıkıyor. İlk olarak Cassina ismi verilen özel bir versiyonu ile müşteriye sunulacak olan araç, Lancia'nın kuruluş yılına atıfta bulunarak bin dokuz yüz altı adet üretim ile sınırlandırılacak. Aracın içine baktığımızda Cassina ismi Lancia'nın işbirliği İtalyan mobilya üreticisine atıfta bulunuyor. Mavi kadife koltuklar ve Tavolino ismi verilen deri kapaklı küçük yuvarlak masa gibi tasarım detayları iç mekanı kendine has kılıyor. Elektrikli ve ısıtmalı koltuklar masaj özelliğine de sahip. Anahtarsız giriş ve çalıştırma, kablosuz şarj, kablosuz CarPlay ve Android Auto gibi birçok donanım özelliğini taşıyan Ypsilon, S A L A ismi verilen bir sisteme sahip. Ses fonksiyonları, klima ayarı ve ortam aydınlatmasını kontrol eden bu ünite, S A L A Hub ismi verilen ChatGPT destekli bir asistana da sahip. on nokta yirmi beş inç boyutundaki multimedya ekranı ve aynı boyuttaki gösterge panelinin yanı sıra standart donanım paketinde adaptif şasi kontrolü, üç yüz altmış derece kamera, L E D aydınlatma ve şerit takip asistanı bulunuyor. otuz ile yüz elli kilometre arası süratlerde ikinci seviye otonom sürüş imkanı sunan araç on yedi inç jantlar ile tercih edilmiş. Yeni Ypsilon, iki bin yirmi beş yılı itibariyle Almanya ve Fransa dahil bütün Avrupa topraklarında yüz noktada müşteriyle buluşacak. Arkadaşlar, benim araç ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.